Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Trabzonspor yarın deplasmanda Atakaş Hatayspor'la karşılaşacak. Uzun bir aradan sonra nispeten gündüz diyebileceğimiz saatlerde oynanacak bir karşılaşma. Saat on altıda başlayacak ve gerçekten Trabzonspor için önemli bir karşılaşma. Çünkü bu sezon ligde üç maç üst üste hiç kazanamadı Trabzonspor ve Hatayspor deplasmanında bunu başarmayı çok istiyor. Bu mücadeleyi daha üst seviyeye taşımak istiyor Trabzonspor ve gerçekten buna şu anda çok ihtiyaç var. Umarım güzel, kaliteli bir performansla Trabzonspor Hatayspor deplasmanından istediği sonucu alarak yoluna devam eder. Teknik direktör Abdullah Avcı son haftalarda bazı formasyon değişikliklerine gitti ve bunun karşılığını da performans olarak aldı. Nispeten daha önceki döneme göre daha iyi bir performans ortaya koyuyor Trabzonspor ve üretkenlik anlamında da daha kaliteli işler yapmaya başladı. Ancak bu bir başlangıç, kendi deyimiyle ilk adımı attık, bunu sürdürmek istiyoruz diyor Abdullah Avcı. Bu yarışın içerisinde Trabzonspor son ana kadar olmaya çalışacak. Şu an geçtiğimiz haftaya oranla ligde bir basamak yükseldi. Bu hafta daha da yaklaşıp o puan farkını da eritme düşüncesinde. Peki eksikler kim? Nasıl bir muhtemel on bir bekliyoruz Trabzonspor adına? E, Marek Hamšík ve Bamen bugün yapılan sabah saatlerinde yapılan antrenmanda takımla çalıştı. Hatta kulüp resmi internet sitesinden de bu iki oyuncunun takımla birlikte çalıştığına dair görseller paylaştı. Bamen zaten son iki haftada sakatlığı nedeniyle forma giyememişti. Ancak bugün antrenman sonrası yeniden ağrıları artınca teknik ekibin kararıyla birlikte maç kadrosundan çıkartıldı. Yine e, Marek Hamšík de antrenmanda takımla çalıştı ama antrenmandan sonra baldır bölgesinde ağrı hissedince teknik ekiple görüştü ve kadroda olmamasına yönünde karar verildi. Sakatlık riski bulunduğu için. Yine Arif Boşluk, Kerem Şen gibi oyuncular da teknik direktör Abdullah Avcı'nın kararı doğrultusunda maç kadrosunda yer almadı. E, Lahtimi'yi teknik direktör Abdullah Avcı bu kez kadroya aldı. Yani e, deplasman kadrosuna dahil etti ama maç kadrosunda olacak mı onu göreceğiz tabii ki. Belki e, bu son şans, son bir şans daha onu görmek de isteyebilir. Çünkü İstanbulspor oyuncuyu istiyor ve bu transferde çok ısrarcı. Kerem Şen'i de yine istiyor İstanbulspor. Bu transferde oldukça ısrarcı ama henüz yüzde yüz bitmiş noktada değil. Abdullah Hoca'nın kararı burada son belirleyici nokta olacak. Belki o son şansı Hatay deplasmanında ona verir mi göreceğiz. Ama tabii bence Lahtimi için de belki Trabzonspor adına da oyuncunun oynaması, gelişimi adına bu transfer daha e, etkili olabilir, iyi olabilir, yani iyi bir sonuç doğurabilir. Ama tabii ki dediğim gibi bu karar teknik ekibe ait. Ee, diğer noktada Trabzonspor için ayrılık, beklenen ayrılık süreçleri de bir türlü yaşanmadı. Yani yönetim bonservisli oyuncu satmak istiyor ancak rakamsal anlamda e, Hem kulübeye ulaşan bir resmi teklif şu an itibariyle yok. Yani menajerler getiriyor. İşte şu takımdan bu kadar getiriyoruz, şuradan bu kadar verebiliriz diye menajerlerin önerileri var ama kulübün kapısına yani şu kadar veriyoruz diye en azından benim öğrendiğim bilgi doğrultusunda diyeyim. Tabii ki e, kulüp resmi noktada belki yeni gelişen son dakikada oluşan bir durum olur. Ama şu ana kadar benim öğrendiğim kadarıyla ulaşan resmen bir teklif yok. Gianni Semedo ve Bardi'ye ilgiler var. Onlar resmiyete dönüşürse belki e, işin e, boyutu değişebilir. Çünkü Trabzonspor şu an Bruno Peres'i oynatabiliyor. Transfer dönemi içerisinde olunduğu için. Ama transfer dönemi bittikten sonra bir oyuncusunu oynatabilmesi için e, yabancı kontenjanından birini boşaltması gerekiyor. Bu Lahtimi değil. Burada hala bazı kişilerin kafası karışık gerçekten. Bunu biraz daha açmak istiyorum. Lahtimi on üç artı bir olan yabancı kontenjanına dahil bir oyuncu değil. Lahtimi ayrıyetten yirmi bir yaş altı kontenjanı diye üç oyuncu barındırma hakkınız var. O kontenjanda yer alan bir oyuncu. Milli takım oynaması, yani milli takımda oynaması koşuluyla yirmi bir yaş altı üç oyuncu da barındırabiliyorsunuz. Lahtimi o kontenjanda olan bir oyuncu. Şu an Trabzonspor'un on üç artı birlik o artı birlik yabancı kontenjanı boş. Oraya belki devre arası itibariyle bir transfer e, ihtimali varsa belki oraya bir ihtimal olabilir. Ama orayla da ilgili tabii maddiyat çok önemli. Neden? Çünkü e, kamuyu aydınlatma platformuna Trabzonspor Kulübü de dahil olmak üzere e, borsaya açık şirketler dört büyük takımda bilançolarını açıkladı. Hemen her takımın, yani Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın da olduğu gibi Trabzonspor'un da borcu arttı ve üç milyar T L'yi buldu. Çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Gerçekten e, kulübün gelirlerine oranla bakıldığında ciddi bir seviyeye ulaşmış bir rakam. Ancak e, bununla ilgili Başkan Ahmetoğlu'nun en son Mali Genel Kurul'da yaptığı bir açıklama vardı. Oradan yola çıkarak şu ifadeyi kullanabiliriz. E, Dünya Kupası arası nedeniyle gelirler kulübümüzün kasasına hiç gelir girmedi. Forma satışlarımız düştü, tribün satışlarımız azaldı. Bunlarla birlikte stadyum sponsorluğu konusunda da henüz anlaşma sağlayamadık demişti Başkan Ahmetoğlu. Bunların tamamını toplayınca e, Trabzonspor'un borcu maalesef biraz yüksel, biraz değil, e, yükselmiş durumda. Umarım burada ekonomik anlamda da e, toparlanacak bir sürece geçilir. Bunu tabii zaman içerisinde görüyor olacağız. Ben Trabzonspor'un ara transfer döneminde bir takviye yapabileceğine çok fazla ihtimal vermiyorum açıkçası. Bunu daha önce de bir, birkaç kez dile getirdim. Nasıl olur? Trabzonspor yüksek maliyetle eğer oyuncu satışı gerçekleştirebilirse, yani kulübün kasasına ciddi anlamda bir girdi sağlanırsa ancak bu şekilde bir e, Trabzonspor transfer gerçekleştirebilir. Bu arada e, Hatayspor maçı ile ilgili de şunu söyleyelim. Yani nasıl bir kadro tercih edecek Abdullah Hoca, nasıl bir on bir tercih yapacak? Çünkü e, Geçtiğimiz haftalarda bir açıklaması vardı. Kazanan takımla sürekli ısrar etmek doğru olmayabilir şeklinde bir ifadesi vardı. Dolayısıyla belki de son İstanbulspor maçını kazanan kadroyu az da olsa değiştirebilir. Burada iki mevkide belki değişiklik olabilir. Bunlardan bir tanesi Djaniny Semedo ile Trezeguet arasında bir tercih yapabilir Abdullah Avcı. Bu iki isim arasında bir değişiklik olabilir. Bir de forvet hattında Yusuf Yazıcı ile Umut Bozok arasında bir tercih yapabilir diye düşünüyorum. Bir de Vitor Hugo ve Bartra. Yani bu üç bölgede bir değişiklik olabilir ama bir muhtemel on bir sayacak olursak. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Bruno Peres, stoperde Bartra, Denswil ikilisi, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Siopis, Bakasetas, Abdülkadir Ömür üçlüsü, sağ tarafta Trezeguet, solda Yusuf, ileride Gomez diyelim. Ama bu dört üç üç diziliminde eğer Abdullah Hoca o Diamond sistemiyle oynarsa e, ki bence onu tercih edecek diye düşünüyorum. Çünkü onunla ilgili ifadesi şuydu: o sistemden istediğimiz geri dönüşü aldık şeklinde bir açıklaması vardı. Ee, eğer bu şekilde oynarsa bu kez orta sahada Siopis, Bakasetas, Abdülkadir Ömür, Trezeguet dörtlüsünü birlikte göreceğiz. Baklava diziliminde. E, ileride de Maxi Gomez'in yanında Yusuf Yazıcı'yı göreceğimiz bir e, formül dizilişle Trabzonspor sahada olabilir. E, tabii bunu yarın saat on altıda e, belki on beşte kadrolar açıklanıyor. E, açıklanınca daha net bir şekilde de görme şansımız olacaktır. Dediğim gibi Trabzonspor bir seri yakalamak istiyor. Zirveyi yakalamak, ya, takip etmek istiyor. O yüzden bu karşılaşma gerçekten çok değerli ve anlamlı. Bakalım Trabzonspor Hatayspor deplasmanından istediği sonucu alabilecek mi? Onlar da bay geçmişti. Biraz daha e, bu maça hazırlık anlamında Trabzonspor'a göre daha iyi noktadalar. O yüzden e, daha fit bir şekilde maça çıkacaklar. Ama Trabzonspor için bugün, yani yarından itibaren diyelim, e, Hatayspor maçıyla başlayacak süreçten itibaren önümüzdeki yirmi dokuz gün boyunca inanılmaz bir maç serüveni başlıyor. Ortalama yetmiş iki saatte bir maça çıkacak Trabzonspor ki bunların arasında İsviçre deplasmanı, Adana Demir dep-, yani böyle Adana demeyeyim bu arada, deplasmanlarda da önemli maçlar var ve gerçekten bu süreç Trabzonspor'u hem psikolojik anlamda hem de fiziksel anlamda biraz yorabilir. Yorgunluklar olabilir belki, umarım gerçekleşmez ama bunlara bağlı bazı sıkıntılar da ortaya çıkabilir. İşte burada kadro derinliği çok çok önemli. Trabzonspor'un kadrosunda bulunan oyuncuları muhtemelen bu üç günde bir, yani yetmiş iki saatte bir oynanacak olan maçlarda çok fazla değişkenli olarak göreceğiz. Bir hafta sonu bir hafta içi, bir hafta sonu bir hafta içi maç oynayacak Trabzonspor. Sadece son Şubat ayı içerisinde oynayacağız. Son Gaziantep maçının tarihi yirmi altı olarak gözüküyor ama yirmi yedi olabilir. Yani orası henüz netlik kazanmadı. yirmi yedisinde olma ihtimali daha yüksek. Çünkü deplasmandan gelecek Trabzonspor. O bir gün bile gerçekten çok çok değerli olacak. Çok yoğun, yorucu bir stres, yorucu bir süreç başlıyor.
E, yönetime, teknik ekibe, futbolculara, e, bu camiye gönül veren herkese Allah kolaylık versin. İnşallah bu süreci Trabzonspor adına en güzel bir şekilde atlatıp e, çok daha güzel bir geri kalan sürece, sezona dahil oluruz. Trabzonspor için Türkiye Kupası macerası da bir Mart'ta Ankaragücü maçıyla başlayacak ama o bambaşka bir serüven. Öncelikle şu kritik yarından itibaren başlayacak olan sekiz maçlık süreci en iyi şekilde atlatmak gerekiyor. Umarım en güzeli olur. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.